Merhaba arkadaşlar, bugün on altı Haziran Salı günü akşam dokuz buçuk saatleri borsa analiz videomuza başlıyoruz. Borsada beş altı gündür analiz yapamıyorduk ama yine de Twitter sayfamdan paylaştığım e, durumlarda e, sizlere yardımcı olmaya çalışıyordum borsa konusunda. En son ne demiştik? on bir Haziran'da bir video yapmıştık. yüz dokuz bin iki yüzden başlayan sat sinyali devam ediyor demiştik on bir Haziran'da. on dört Haziran'da da yüz dokuz bin beş yüz üzerinde bir e, kapanış olursa al sinyali gelir diye konuşmuştuk ama yüz on bin üzerinde kapanış daha e, iyi olur, yoksa zayıf bir yükseliş bu demiştik. İçime kurt düştü diye anlattığım bir e, tweet vardı. Hissiyat olarak içime bir kurt düşmüştü. Al sinyali gelmiş olsa da yüz dokuz bin beş yüzden. E, bu durumda zaten biraz gerçekleşti. yüz on bine çıktıktan sonra yüz sekiz bine çok sert bir düşüş yaşamıştık. E, on altı, e, on beş Haziran'da pardon. Daha sonra da bugün e, o hareketi de tamamen yine sildik ve yukarı doğru gidiyoruz. Yani yüz dokuz bin beş yüzden al sinyali geldi ama e, burada korktuğumu söylemiştim on beş Haziran'da, on dört Haziran'da al sinyali geldi. Yani biraz e, teknik analizimiz burada biraz e, yanılmış gibi gözüküyor. yüz dokuz bin iki yüzden sat sinyali gelmişti. yüz dokuz bin beş yüzden tekrar al sinyali geldi. üç yüz puanlık bir hata var ama önemli olan biz şu yukarı giden trendi yakaladık. Şurada da zaten ufak bir e, kanal vardı. Alt noktasından da tabii ki alabilirdiniz. Yani burada yüz sekiz binden e, alabilirdiniz veya e, yüz dokuz bin beş yüzden al sinyali oluşmuştu. Ertesi gün yüz sekiz binden e, e, alma fırsatı verdi. Önemli değil. E, ben yani hatalıysa hatalısını kabul ediyorum. yüz dokuz bin beş yüzden tekrar al sinyali geldi. Şu an için al sinyali devam ediyor. Onu söyleyebilirim. yüz on binin altına gelmedikçe ama şimdi onu detaylı anlatacağız. X O yüz pardon. Grafiği açacağım arkadaşlar. Analiz tarafına geçiyorum. Analiz tarafına geçtiğimde günlük bazda açıyoruz ve fırçamı kapatıyorum. Günlük bazda fiyat grafiğine baktığımda şöyle bir durum var. Evet, şimdi burada ilk dikkatimi çeken bugünkü kapanış hoşuma gitmeyen bir durum var. Ee, bakın bu mum türü mezar taşı diye adlandırılan bir mum türü. Bu şu anlama geliyor. yüz on bir bin sekiz yüzlerden ciddi bir satıcı var anlamına geliyor. Eğer biz yüz on bir bin sekiz yüz üzerine kapanış yapamazsak e, borsa gerçekten ciddi yükselişine devam edemez, onu söyleyebiliriz. Bizim önceki videolarda hatırlarsanız şöyle bir e, olaydan bahsetmiştik. Ne demiştik? yüz on üç bin ile yüz on bin arasından e, borsa dönebilir diye konuşmuştuk. İlk nokta olarak bakın e, yüz on bir binlerden dönmüştü ve yüz yedi binlere kadar düşmüştü. yüz yedi bin gelebilir diye hatta hatırlarsanız bir video yapmıştık. Tam nokta atışı e, onu tespit etmiştik. Hatta hemen bulalım. yüz yedi bin.
Evet, borsa yüz yedi bin mi olacak diye on bir Haziran'da yaptığımız analizde e, yüz yedi bini konuşmuştuk. Bakın burada on bir Haziran ve on iki Haziran'da da yüz yedi bini görmüştü. Yani çok e, iyi bir analiz olduğunu ben düşünüyordum. Şimdi ise e, durum biraz daha farklı. Bakın şöyle düşen bir kanal vardı bizim. O kanalı biz e, bugün kırdık aslında. E, yüz dokuz bin beş yüzden de al sinyalin geldiğini konuşmuştuk. Ve e, şu flamayı kırmasıyla beraber şurada bakın e, bayrak direk formasyonu oluşuyor. Yani şöyle şunu demek istiyorum. Bakın şurada bir üçgen var. Şurada da bir direk var. Yani e, bu yükselişin devamının e, gelebileceğini gösteren bir durum. Peki biz e, şu durumda neyi düşünmeliyiz? Şimdi bu trendin üstüne kırmamız iyi bir şey. Tamam, yani şu flamayı yukarı doğru kırmamız, bayrağı yukarı doğru kırmamız iyi bir şey. Ancak şu mezar taşını gördükten sonra benim içime e, şöyle bir durum düşüyor, şüphe düşüyor. Şöyle temizleyeyim. Acaba ben e, pullback diye bahsettiğimiz bir olay var biliyorsunuz. Trend kırılmalarında eğer çok hızlı yükselirsek biliyorsunuz trendi teyit etmek için tekrardan alt noktalara geliriz. Burası da yüz on binlerden geçen bir yer. Dolayısıyla yüz on binlere kadar, yani şu hareketin şöyle olup tekrar yukarı gitmesi gayet doğal olacaktır ve sağlıklı olacaktır. O yüzden yüz on binlere yarın e, ve sonraki gün görürsek e, çok şaşırmamanızı öneririm. Önemli olan yüz on binin altında kapanış yapmamak, onu söyleyebiliriz. Şimdi günlük bazda indikatörlere baktığımda R S I'ın e, halen yetmiş bandının altına geçemediğini görüyoruz. Sat sinyalinin oluştuğu noktada yüz dokuz bin iki yüzde yetmiş ikilerdeydi e, ve aşağı doğru e, gelmiştik R S I tarafında. E, çok güçlü bir düşüş olmamıştı. Yani yüz yedi binlere kadar tespit ettik aslında. yüz dokuz binden sat sinyali oluşmuştu. yüz yedi binlere kadar düştük. Ondan sonra şimdi yüz dokuz bin beş yüzlerden tekrar al sinyali oluştu ve yüz on bir bin sekiz yüz dokuz yüzlere kadar yükseldik. Bakalım şimdi burada bir kar satışı gelip tekrar yükselişe devam edecek, yoksa bu bir ayı boğa tuzağıydı ve aşağı doğru sert düşüş olacak. yüz beş bin, yüz altı binler daha önce söylediğimiz noktalara mı gideceğiz? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Göstergelere baktığımda e, R S I yukarı doğru yönünü çevirmiş gözüküyor günlük bazda. E, S O R S I e, uzun vadeli de halen aşağı geliyor. Bir uyumsuzluk var. Kısa vadeli bir yukarı doğru tepkisini veriyor. E, bakalım yarın devam ettirebilecek mi? M A C D'de ise şöyle göstereyim size. yüz dokuz bin seviyelerinde bakın şurada, yani şu seviyelerde e, yüz dokuz bin beş yüz yedi yüzlerde sat sinyali oluşmuştu. Tekrar al sinyali oluşturmaya çalışıyor ama e, bunun için önemli nokta tahminimce e, burada yüz on bir bin beş yüz üzerinde yüz on ikilerin üstüne çıkmamız lazım ki o zaman rahatlayacak. Bakın şu fırçamı açayım.
Bakın şurada uçlar birleşmek üzere. Şurada da sat sinyali gelmişti. Burada al sinyali geldi doksan sekiz bin arkadaşlar. Bakın şurası doksan sekiz bin. Şurası da yüz dokuz bin. Bu şekilde M A C D sinyali e, gayet iyi çalışmış gözüküyor. Bakın burada al sat sinyali oluşuyor. Şimdi burada yine al sinyali oluşacak mı M A C D'de? Onu takip edeceğiz ilerleyen günlerde. E, şu şekilde de yukarı doğru toparlamanın olduğunu gösteren göstergeler bulunuyor. E, beş saatliğe bakalım bir de. beş saatliğe baktığımda ise çok sert bir yükseliş gözüküyor. M A C D açıkken hemen onu değerlendirelim. Bakın burada çok sert bir yükseliş olmuş. Şimdi onun sindirilmesi var. E, gayet tabii olarak bir kar satışı gelmesi normal. Tekrar yukarı gideceksek zaten e, bu şekilde gitmemiz daha doğru olacaktır. Şimdi bir de fiyat tarafına bakalım. Fiyat tarafına baktığımda e, R S I e, çok kritik dedi, gördüğünüz gibi tam çok kritik olan yetmiş bölgesine dokunmuş ve aşağı doğru geri gelmiş. E, uzun vadeli ve e, kısa vadeli R S I tepeye doğru halen hareketini devam ettiriyor. Dolayısıyla biz e, yüz on binin altına gelmedikçe beş saatlikte bakın burada da gözüküyor flama. Şöyle kapatayım tekrar indikatörleri. Şu şekilde, evet, şimdi daha iyi göreceksiniz. Bakın şuradan düşen bir kanalımız vardı. Aşağıdan da gelen bizim şöyle bir kanalımız var. Şurayı saymazsak buradaki e, aşı durumu. E, ve biz yüz dokuz bin sekiz yüzlerde burayı kırdık. En azından flama yüksekliği kadar yukarı gide-, gideceğimizi teorik olarak varsayarsak e, zaten bizi yüz on iki bin beş yüzler gibi gözüküyor. yüz on iki bin beş yüzlere e, üç yüz dört yüz puan gelemedik ama illa oraya gelecek diye de bir şey yok tabii. Satıcılar geliyorsa orada. Bakın şu hareketi yapıp tekrardan yukarı mı gidecek? yüz on üç bin, yüz on dört binler hedef olabilir diye düşünüyorum. Ee, yoksa e, yüz on bin aşağıya kırıp tekrardan şu trendi test edebilir. Çünkü kar satışları gelebilir diye konuşmuştuk. Şu hareketten bahsediyorum. Bakın burada yüz on bin, yüz on bin burada trendi karşılayacak. Yani burada alıcıların olduğu noktayla tekrar ka-, karşılaşacak ve tekrar burada yukarı mı gidecek? Yoksa bunu kırıp ilk başta yüz yedi, sonra daha aşağısında yüz beş bu şekilde kar satışları başlayacaktır diye düşünüyorum. O durumda zaten e, şu yükselen direğinde pek bir anlamı kalmayacak. E, aşağı doğru sert bir düşüş yaşayacağız. Ama şu an için e, halen yükseliş trendi devam ediyor. Bunun kar satışı gelebilir. E, bakalım yarın düzeltmesi gelecek mi sabah açılışta? En azından yüz on bin beş yüz, yüz on binler gele gelirse çok sorun etmeyin. E, bunlar gayet normal hareketlerdir diye düşünüyorum. Durum bu vaziyette arkadaşlar. Aylık ve haftalığa da isterseniz bir bakalım. Çünkü zaten çok fazla borsa analizi yapamıyoruz. Sizler için yararlı olur diye düşünüyorum.
Şimdi aylıktan başlayalım ilk olarak. İndikatörleri kapatalım. İndikatörleri kapattığımda bakın yeşil, üç tane yeşil mum yakmışız. Bunda üç tane yeşil asker formasyonu diyorlar. üç tane yeşilin arka arkaya gelmesi e, yükselen trendlerin başlangıcında oluşan e, durumlardır. Ancak buradan e, bir kar satışı gelmesi de gayet doğal. Ama e, şunu söyleyebiliriz. Bu ay henüz daha kapanmadı ama on beş gün var. E, halen aylık bazda yükselen trendin içerisindeyiz. Ciddi bir yükseliş var. E, ve biz yüz üç binin altına gelmeden de e, bu trend kapı kırılmaz. E, bakın şimdi şöyle biraz daha uzaktan bakalım. Şu şekilde baktığımızda bizim e, şu şekilde eğer bir trend desteğimiz varsa bunu da yukarı koyuyorum. Şöyle çok önemli değil. Bakın burada oturtturduğumda görüyor musunuz? Belki biz seksen bir binlerden başlayan bir ralliye başladık. Görüyor musunuz? iki bin sekizlerde dipleri görmüştük. O şekilde bir dip yaşadıysak e, yine bu kanal içerisinde hareket ediyorsak eğer e, şu sert düşüşün tabii bu tepkisi olabilir. E, bir miktar geri çekilme olup tekrardan yukarı çevirirsek gelecek yıllarda bizi e, belki de yüz kırk binler, yüz elli binler gelecekte bekliyor. Tabii bu belki iki bin yirmi ikilerde, yirmi üçlerde olacak gibi gözüküyor ama e, uzun vadede durum, çünkü e, indikatörlere baktığımda bakın uzun vadeli ve kısa vadeli R S I e, yukarı doğru gidiyor. R S I kritik elli bandında geçti, yukarı doğru hareket devam ediyor. Alt destekleri biz koruduk bakın R S I'da. E, seneler boyunca tutulan bu destekleri en son iki bin sekiz iki bin dokuzda bir R S I'da otuz üçlerin altına gelmiştik ama kırk üçlerin kırk beşlerin altına hiç gelmedik bakın uzun zamandır ve tekrardan yukarı yönümüzü çevirmiş olabiliriz. E, durum bunu gösteriyor. M A C D de kendini bu ay al sinyaline çevirmiş durumda. Dolayısıyla kar satışları gelebilir yüz üç binlere kadar, e, yüz iki binlere kadar ama önemli olan onun altında kapanış yapmaması. E, dolayısıyla aylık vadede durum iyi gözüküyor. Haftalık vadeye de bir bakalım ve videomuzu bitirelim. Haftalık vadede yükselen trendimiz bizim doksan bir binlerden beri başlayan, bakın şöyle bir yükselen trendimiz var. Şöyle de bir düşen trendimiz vardı. Halen yükselen trendimiz devam ediyor. Bu hafta için e, yüz yedi binler bizim için e, yüz sekiz binler destek, yüz sekiz bin üstünde kapanış yaptıkça haftalık bazda biz yükselişimize devam ederiz. Onu söyleyebiliriz. E, gelecek haftada tahminimce kritik seviyeler yüz dokuz binler, e, yüz on binlere yakın bir seviye olacak gibi gözüküyor. Eğer biz e, şöyle bir bakayım açılışta yüz dokuz bin sekiz yüzlerin altında gelecek haftada kapanış yapmazsak yönünü tekrardan yukarı çevirebilir. Peki neresi olabilir? Daha üst seviyelerde yüz on üç bin, yüz on dört bin demiştik ama bir de Fibonacci çizelim. Fibonacci çizdiğimde biraz uzak gibi gözüküyor ama yüz on beş binler ileride bizi karşılayabilir haftalık bazda eğer bu yükseliş devam ederse. Özetleyelim, günlük bazda Yükselişimiz devam ediyor yüz dokuz bin beş yüzden. Ancak son mum türüne baktığımda bir kar satışının gelebileceğini gösteriyor. yüz on, yüz on bin beş yüzler, yüz on binler e, doğru bir geri çekilme olabilir. Önemli olan oradan bakalım bir tepki alıp tepki alımı gelecek mi, yukarı dönecek mi, yoksa trendi aşağı kırıp e, şu büyük yükselişi bozacak mı? E, olay o arkadaşlar. İlerleyen günlerde tekrardan analiz edeceğiz. Twitter'dan da takip ederseniz orada video çekemediğim durumlarda size yazmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.